Arkadaşlar az önce bunları size gösterdim. Şimdi çıkarma aşamasına geçeceğiz. Ben ayrı attım. Ve ondan önce kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın.
Bakü'den güzel bir Şampiyonlar Ligi akşamından iyi yayınlar dileyelim.
Şimdi çıkartalım.
Erdal Hoş'la birlikteyiz. TRT Spor ekibi olarak biz de Karabağ Kopenhag mücadelesini yerinde takip edeceğiz.
Bir tane bunu çıkartayım da sonra size göstereyim.
Nasıl bir maç bizi bekliyor Erdal Hoş? Hoş geldiniz deyip hızlı bir giriş yapayım.
Merhaba, hepimiz hoş geldik. İnşallah hoş gelmişizdir.
Birazcık zor çıkıyor ama yapacak bir şey yok.
Maçın sonunda bunu anlayacağız. İnşallah ayağımıza uğurlu gelir. Öğlenki yayında da söyledim. Karabağ içerideki maçlarda daha iyi, deplasmanda daha iyi oynayan, daha iyi sonuçlar alan bir takım.
Ve kırpıp da yapabilirim.
İçeride de iyi oynuyor ama biraz kısmetsizlikler yaşıyor. Geçen sene de ondan önceki sene de. Nasıl bir maç izleyeceğiz?
Bunlar bize Tüpraş'tan geliyor arkadaşlar.
Çok tecrübeli bir takım.
Birazcık
Şöyle, Avrupa Kupası'nda da Şampiyonlar Ligi'nde de Avrupa'nın artık başaltı takımları arasına girmiş bir takım yani Trabzonspor.
açmayı arkadaşlar bundan sonra size bir tane uygulamayı bahsedeceğim.
Hatırlayalım. Yakın tarihte Trabzonspor'u elemelerde oynadı.
YT Studio diye.
Ondan sonraki sene Galatasaray gruplarda saf dışı bıraktı.
Oradan gelirlerinize bakabiliyorsunuz.
Öyle bir trafikte oynayacak. Ama ilk maçta deplasmanda alınan galibiyet ve ondan önce elemelerde gösterdiği performans bugün Karabağ'dan beklentiyi artırıyor doğrusunu istersen.
Şöyle koydum.
Hani maçın akışı nasıl olur bilmiyorum ama Karabağ maçları genelde taraftar olmasa futbol sever için izleyici maçlar biliyorsunuz yani.
Bilerek videoyu kısaltmıyorum. Çünkü size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Zaten
Mücadeleyi her zaman
Evet,
biliyorsunuz bunları.
izlesin
kesinlikle.
Ben direkt çıkartayım.
taraftarlar.
Kesinlikle keyif veren.
Zaten mücadelenin de takımı Karabağ.
Ya işin o takımı bambaşka, o tarafı bambaşka zaten ama şunu söyleyelim.
Zaten az önceki videoda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın demiştim.
Şu anda biz Tevfik Behramov stadındayız.
Bunda da hala geçerli.
Stüdyoda Barış var mı? Barış Yurtsever. O kesin bilir ama bilmeyen izleyicilerimiz için hatırlatalım. Tevfik Behramov 1966 Dünya Kupası'nda o meşhur gol kararını veren yan hakem. Onun anısına bu stadı inşa edilmiş, o staddayız.
Şunu da bir çıkartayım. Zor çıkıyor arkadaşlar.
Bu işin Azerbaycan futboluyla ilgili olan kısmı. Karabağ ve Karabağ'la ilgili olan kısmı ise iki dakika şöyle özet söyleyeyim.
Ya sabır.
Nasıl bir kulüple karşı karşıya olduğumuzu şöyle söyleyeyim size.
Gerçekten zor çıkıyor.
Bu kulüp, bu takımın eski kaptanı ve teknik direktörü Allahverdi Bağırov Birinci Karabağ Savaşı'nda şehit.
Evet. Açıklamaları
İkinci Karabağ Savaşı'nda da bu kulübün taraftar grubu İmaret'in kurucularından biri şehit Mehmet Ali.
galiba siz ters görüyorsunuz. Neyse. Şimdi devam
Yani böyle bir güçlü hikayeye sahip bir kulüp.
edelim. Birazcık kolay çıkarmaya çalışıyorum.
Hikaye tarafı çok güçlü, felsefe tarafı ya da sportif tarafı daha güçlü.
İzlerken sıkılmayın diye.
Bir ara programlarda anlatmıştım. Tamamen profesyonel. Bakü'ye gelip yeniden Karabağ'ı ayakta tutma
Şunları da çıkartalım.
Gelmedi ya.
yolunda adımlar atıldığında rahmetli Haydar Aliyev kulüp başkanına Gözel ailesinin kulübü devralın dediğinde onlar da işte sevgili Işık Emrah
Arkadaşlar fark ettiniz mi ama okuldan gelmişim hala kıyafetlerimi değiştirmemişim video çekmek için. O yüzden sizin de katkılarınızı beklerim.
Şimdi ceza almış diyelim.
Çeliker'i alıyorlar.
O kadar yani bildiğin kıyafetimi değiştirmiyorum.
Ankara'dan geliyor arkadaşımız. Çok genç oyuncu. O da hani profesyonel bir kulüp nasıl yapılanır diye o zaman Trabzon'un bir iş adamı var burada.
Sizden de bir like'lar beklerim. Çıkarttım.
Onlar rica ediyorlar, gidiyorlar Trabzonspor'a hani profesyonel kulüp şemasını en azından öğrenin.
Yunus din dersinde kim konuşarak ceza aldı?
Oradan bugünlere gelmiş bir kulüp.
Bunlar da
Oradan bugünlere Karabağ'ın adını yaşatmakla başlayan bir hikaye Karabağ'ın adını tüm Avrupa'ya her yere duyurmakla devam etmiş.
şunları.
İnşallah bundan sonrası da devam edecek.
Şunu da çıkarttık. Kolay oldu bu biraz.
Dün de burada bir önceki gün daha Toral'la Toral Bayramoğlu'yla bir program çektik.
Şimdi
O da orada Dedi ki biz savaştayken Karabağ Savaşı'nda biz sahada mücadele ettik, onlar sahada mücadele ettiler.
Bu videodayım. Bunlar da çıkıyor. İnşallah hemen biter.
Biz onlara orada galibiyetlerle moral olmak istedik.
Çok uzun olmasın yani video. Ama bir yandan uzun olması bir yandan da eğlenceli.
Cumhuriyet Halk 2008 o süreçteki Avrupa maçları çok güzel bir tesadüf.
Şimdi iyice açıyorum, gevşetiyorum arkadaşlar.
Ülkenin milli günleriyle denk gelmiş. Hatta deplasmanda galibiyet aldıkları bir maç var ki bütün takım ağlıyor, yabancılar da ağlıyor.
Evet bakın bildiğin yarısı çıktı.
Yani zaten burada da yabancılar ilk ölçüde takımın hikayesini çok seviyorlar.
Dedim ki sizlerle de paylaşayım dedim. O kadar.
Yani Karabağ'ın işgal altında olduğu yıllarda bu takımın bir maçını seyreden gazeteci kendine görev ediniyor.
<sighs> Çıkartıyorum.
Sonra Ermenistan üzerinden Karabağ'a gidiyor.
Bazen video atmamış olabilirim.
Oradan toprak alıyor, kulübe hediye ediyor. Sizin için bu toprağı aldım.
Kusura bakmayın.
Şimdi bu kadar çok güçlü detaylı hikayeler olan bir kulüple karşı karşıyayız.
Telafi etmeye çalışıyorum.
Ama öte yandan saha içinde bir yandan eğer şeyleri çok güçlü, evrensel doğruları yerine getiren.
Bunlar birazcık daha şey oldu. Şimdi
Yani futbolun doğrularını, profesyonelliği, iş, doğru transferi vesaire yerine getiren ve istikrarı şiar eden teknik direktörüyle, sportif direktörüyle, başkanıyla bir kulüple karşı karşıyayız.
abi çıkarttık ha. Yavaş yavaş gevşiyor. Daha doğrusu hızlı. Bunlar da oldu. Zaten orasını göstermem gerek yok. Şimdi devam edelim hızlı hızlı. Oldu.
Bu arada eski dönemlerdeki futbolcular da kulüpte mutlaka bir yerlerde çalışıyorlar. Yani vefa var, profesyonellik var, hikaye var.
Vefa da yüksek.
Daha ne olsun?
Az maliyetli de çok güzel takımlar kuruyor ki aldığı oyuncuları da buradan ihraç etti Karabağ.
Yani evet. Evet, kesinlikle tutunamamış.
Çıktı. Tekte çıktı arkadaşlar.
Mesela Kerim Beyzi'ye burada çok iyi işler yaptı.
Nasıl bir şeyse.
Yasin Beyzi.
Kerim
Benzema ile karıştı.
Yasin Beyzi'ye çok iyi işler yaptı. Dün anlattı sevgili kulübün yetkilisi.
Arkadaşlar bazı CapCut videolarımı atmıştım aslında ama ya işte mailden falan neymiş şiddet örgütü gibi olduğu için onları sildim.
Gittiği ilk takımda şu anda eldivenleri hala Karabağ eldiveni. Yani burayı unutamamış. Böyle de şu anda kulübün ilişkisi hani şey denir ya kolej takımı. Yok, bu aile takımı. Kolejden daha başka. Yani bu gerçekten bir aile takımı.
Normalde vardı 92 videom.
Zaten kulübe gittiğinizde
Azaldı.
aşçıdan bile anlıyorsunuz nasıl bir kulüple karşı karşıya olduğunuzu anlıyorsunuz.
Şimdi olay falan olur yani para cezası falan.
Kurban Hoca'nın da bu takımın hikayesinde bence büyük yeri var şüphesiz.
Yani o yüzden sildim birkaç gün önce.
Kurban Hoca ile ilgili neler söylersiniz? Çok disiplinli.
Kurban Hoca'yla tanışmak kısmet oldu. Çok az konuşup çok çalışan biri.
Ah, bitmedi bitmedi.
Çok az konuşuyor, çok çalışıyor.
Hadi heh.
Saha içine dair çok kafa yoruyor.
Daha oldu.
Yalnız, yalnız kalmayı seviyor.
Şimdi şu an kaçıncı bilmiyorum ama devam.
Reklamı hiç sevmiyor. Yani hiç sevmiyor. Çok çok ilginç bir karakterle karşı karşıyayız.
Pes etmek yok.
Bu ilginç karakterin hikayesi de ilginç aslında.
Her şey oldu.
Normalde Karabağ Kulübü Türkiye'den bir teknik direktörle anlaşıyor.
Doğru mu tutuyorum belli değil. Heh. Bunu da koyduk.
Ama 2-3 hafta olmuyor, bırakıyor uzun teknik adamlığı, vazgeçiyor.
Çöplerimize bak. <laughs> Maşallah.
Sonra Kurban Hoca'yla İkisi de ilginç bir O ilginç bir Rus hoca.
Normalde direkt dışarıya çıkacaktım sizler için. Tabii ki de evde durdum.
Süreç içinde hem başkan hem sportif arkasında.
Aslında şu an dışarıya çıkmam olmalıydım ama neyse.
Şimdi bunlar tabii Türkiye'de kuralları
Bize aslında örnek olması gereken bir durum.
gerekir ama Radikal dönüşüm kolay mı? O kolay değil. Bence sindirmek.
Arkadaşlar bir de hala kanalıma abone olmadıysanız direkt yapacaksın işte yani.
Belki bir şeyiyle de temas etmek lazım. Biz yorumlarda, haberlerde, en çok yorumlarda çok kullandığımız bir ifade var.
Çok kolay. Yani bir saniyeni alıyor işin.
Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Avrupa'da olası kötü sonuçlar almak lazım.
Yani katkılarınızı görürsem sevinirim.
Bugün çok iyi sonuç aldık. İnşallah yarın da iki takımımız da alır. Bugün de alır. Ama kötü sonuçlarda iyi bir şey diyoruz ya.
Tabii zorlu bir şey değil yani. Niye zorluyum ki ben?
Kadronun kalitesi de belirliyor.
Zor anlamı var.
Burada oynadığı maçlar çok kolay geçiyor. Onu aşmıştı bir takım Karabağ.
Ama yine de katkılarınızı beklerim.
Çünkü son 10 yılda tamamen korkunç bir dominasyon.
Rakipsiz. Rakipsiz artık.
Ama buna rağmen gündüz yayında söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Sporda en önemli şey bence hem bireysel sporlarda hem bireysel olarak futbolcuların takım sporlarında da bireysel ve takımların edinmesi gereken felsefe şu: kendinle yarış.
<sighs> Ah. Bunları da çıkartıyoruz. Son birkaç tane falan kaldı.
Bir yıl önceden daha iyi. Yani sadece yeteri kadar iyi rakibin yoksa kendinle yarış.
Bu zaten görmüştünüz önceki videoda.
Kendinle yarışırsan mesafe kat edersin.
Şunu da açayım.
Karabağ kat etti.
Hem kupa maçında da çok güzel bir hikaye yazdı Karabağ.
Arkadaşlar şu an sular kesik.
Müthiş bir geri dönüş.
Yani 5.30'da gelecekti ama inşallah gelir.
Evet, itiraf edeyim mi? Ben 2-0 olduğunda kapatmıştım. <laughs> Gerçekten kapatmıştım.
Yoksa susuz kalırız.
Sonra ikinci haberi geldi, her şey mahvoluyor diye
Yani tabi hemen de değil yani. Hemen de.
Öyle şeyler çok var. O 2-0 olduğu ana kadar aslında heyecanlanıyordum.
Arkadaşlar ben bir tane taktik buldum. Bak şöyle yapıyorsunuz.
Ama kötü oynamadığı maçları daha kolay kaybediyor. Öyle bir tarafı var.
Bir dakika.
90'ların biraz Trabzonspor'u Karabağ.
Olmadı neyse. Böyle parmağınızı araya yapıyorsunuz. Böyle kendi kendine gidiyor ama hiç onunla uğraşmayacağım.
Umarım bu akşam hem iyi oynar hem kazanır. Hem psikolojik muhteşem bir maçtı. 3 puanla başladı. Orada bir 3 puan almak demek yani
Özgüveni
Evet arkadaşlar, bu da son parçamız ama
hesabı belirliyor. 3 puan almak bu gruplarda çok önemli. Çok önemli bir başarı. Başlangıç 3 puan da aldı.
bunları çünkü etiketlediğimize göstereyim arkadaşlar.
Umarız bugün de temsilcimiz Karabağ 3 puanı temsilcilik taraftarı alır.
Şu an yapmayacağım. Çünkü o zaman odaya gitmemiz lazım.
Mücadele saat 19.45'te başlayacak ve Fox Spor'dan naklen futbol severlerle buluşacak diyelim ve sözü tekrar size atalım.
Onu diğer videolarda çekerim. Şu anlık bir kalsın. Bunları bir çekelim. Yapalım kısacası.
Teşekkürler. Tabii şüphesiz yayınlanacak.
Ya hadi ya. <clears throat> Aslında bunlar böyle asmak için mi işte.
Karabağ Evet. Şampiyonlar Ligi.
Yani.
Galatasaray, Karabağ, Avrupa oradayız.
Ben de çok bir şey anlamadım bunlardan ama şunlar geriye.
Umarız Karabağ yine bu akşam 3 puanla 6 yapar diyelim.
Başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Ya arkadaşlar bunun da içinde böyle
Hiçbir yayın çok fazla bantımız vardı, bantımız vardı ama gündem belliydi.
tabii video şu an 8 dakika oldu.
Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi temsilcilerimiz.
Böyle şeyler var yani. İşte içine falan not alıyorsun. Bir şeyler falan yapıyorsun. Böyle bir şeyler falan var yani. Tabii sizin babalarınız yani eğer tüpraşa gidiyorsa bunlar falan veriliyor yani. Şimdi bunlar içlerini göstereyim size.
Futbol severler ekran başına.
Şöyle.
UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe Fransa'nın köklü takımlarından Nice karşısına galibiyet çıkıyor.
Allah çok dev gibi ama kameraya da bildiğin şey oluyor. Ama şu anlık size göstermeyeyim çünkü zaten anlamazsınız. Sadece görürsünüz. Çünkü ters gibi görüyorsunuz siz, biliyorum. Ters gibi.
Fenerbahçe Nice maçı yarın saat 19.45'te tabii TRT Radyo 1 ve TRT 1'de.
Mesela yıldız geçidi. Sadece şu an gösteriyorum. Evet.
Şimdi sadece birkaç yeri göstereceğim. Hepsini göstermek uzun sürer. Siz de yorulursunuz. Mesela burada Bozkır Kartalı gibi bir şey var. Arkadaşlar birkaç video öncesinde ben zaten bir tane falan atmıştım, böyle bitki falan.
TRT Spor ekranlarında Ben Murat Yardımcı Alanspor programıyla sizlerle birlikteyiz.
Bu da başka bir şey yani.
Yine sizleri izleyiciye götüreceğiz. Galatasaray sahnesiyle bir kez daha karşı karşıya UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında Liverpool'u konuk etti.
İsterseniz size Bilim Çocuk dergilerimin nasıl, ne kadar çok olduğunu göstereyim. Şöyle şeyler var.
Sarı Kırmızılar 35 penaltı golüyle maçı 1-0 kazandı.
Başka başka neleri göstereyim?
Maçın özeti.
Yani artık göstermeye gerek kalmadı. Arkası da böyle zaten. Şimdi gelin bakalım, gelin. Sizi bir yere götüreceğim. Şimdi size Bilim Çocuk dergilerimi göstereceğim arkadaşlar. Önce şunu bir yere koyalım. Kaç tane olduğunu göstereceğim. Ne kadar çok geldiğini göstereceğim. 2 dakika ayrılmayın, kalın. Tamam, hemen geleceğim. Sakın izlemeden ayrılmayın. Heh. Şimdi bu zaten demiştim.
Yunus arkada ben çıkmayayım.
Sonra işte bu var.
Yunus arkada ben çıkarsam tamam.
Sessiz olun. Yürüyün. İşte bunların ikisi var.
Ya, arkada ben çıktım mı?
Şimdi iki tane oldu.
Ya Yunus siz şu videoyu baştan başlat.
Birkaç tane daha vardı.
Arkada çıkıyorsun. Ya.
İşte boş verin, ablam dediklerine bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın. İşte bir de bunlar var. Dur dakika. Ters. Heh. Ve şöyle var. Şu an kaç tane? Hatta bunların böyle 1, 2, 3, 4. Birkaç tane daha göstereceğim. Var mıydı başka? Vardır herhalde, değil mi ya? Bitmemesi lazım. <laughs> Arkadaşlar bu da var ya. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Bu kadar çok getiriyorlar ki. Sonra başka bakalım. Burada bir tane daha var. Bir tane böyle var. Başka var mıydı arkadaşlar?
Yunus üstümü değiştiriyorum. Sakın geçme.
Evet arkadaşlar, galiba bu kadardı. Kaç tane varmış sayalım. 1 2 3 4 5 ve 6.
Anne ben çıkıyorum dışarı.
Arkadaşlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Üst yap.